VASKİ Kasım ayı Genel Kurul toplantımızın on üçüncü bileşimine başlıyoruz. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Bileşimi açıyoruz. Biliyorsunuz dün yine Dersim ve Ovacık belediyelerine, Dersim belediyemize, partimizin belediyesine ve Ovacık'ta C H P'nin kazandığı belediyeye yine bir kayyum gaspı gerçekleşti. Biz hep ifade ediyoruz. Kayyum atamaları bir siyasi darbedir, bir gasptır. Halkın iradesine, hukuka, adalete, demokrasiye karşı gerçekleştirilen bir saldırıdır. Demokrasilerin en önemli ayaklarından bir tanesi seçimlerdir. Ve seksen beş milyon halkın seçme ve seçilme hakkını kullanmasıdır. Eğer biz bir hukuk devleti olduğumuzu söylüyorsak, demokrasiyi, hukuku, adaleti savunuyorsak, milyonlarca insanın seçme ve seçilme hakkını elinden alma hakkımız yoktur. Bu bir gasptır, bir darbedir. Bu o bölgede yaşayan sadece DEM Parti'ye ya da C H P'ye oy veren insanlara karşı gerçekleştirilen bir saygısızlık değil, o illerde yaşayan bütün halka, bütün vatandaşlara karşı gerçekleştirilen bir irade gaspıdır. Oralarda belediye meclisleri vardır ve o belediye meclislerinde sadece o partilerden arkadaşlar yoktur. İktidar partisi dahil diğer partilerden de seçilmiş insanlar vardır. Ve bu seçilmiş insanların iradeleri bir keyfi, yıllardır bekletilen, rafta tutulan dosyaların öne çekilerek hiçbir somut ve maddi bir delil olmadan cezalara dönüştürülerek halkın iradesi yargı eliyle, yargı sopasıyla gasp edilmesi asla kabul edilemez bir durumdur. Buna sadece bu partiye oy veren insanların değil, ülkede demokrasiye, hukuka, adalete inanan, halkın iradesine inanan herkesin itiraz etmesi lazım.
Daha önce de ifade ettik. Bir dönem halk iradesini, millet iradesini onur ve haysiyet meselesi yapan bir anlayışın bugün halk iradesini ve millet iradesini bu kadar ayaklar altına alacak bir pratiğin içerisinde olması büyük bir çelişkidir. Ve tarih de bize göstermiştir ki yargı sopalarıyla, vesayet kurumlarıyla halkın iradesine çökmeye çalışanlar, halkı yok sayanlar, demokrasiyi yok sayanlar her zaman kaybetmiştir. Bu sekiz yıllık kayyum pratikleri bize bir kez daha göstermiştir ki kayyum atamaları, kayyum gaspları o illerde yaşayan, o beldelerde yaşayan halkın, halkların varlıklarına karşı, kültürlerine karşı, dillerine karşı gerçekleştirilen bir gasptır. Ve yine bu sekiz yıllık kayyum pratiği bize göstermiştir ki sadece ve sadece yolsuzluk, talan ve hırsızlık hakim olmuştur. Çarşaf çarşaf bu illerde kayyum ve yandaşlarının yaptığı yolsuzlukları arkadaşlarımız kamuoyuyla paylaştılar. Dolayısıyla yeniden bu yolsuzluk düzenini, bu hırsızlık düzenini, bu talan düzenini devam ettirmek, yeniden kendi yandaşlarına bu halkın kaynaklarını peşkeş çekmek isteyen zihniyetlerin bu kayyum şakşakçılığında öncülük yaptığını da görüyoruz her yerde. Kayyumun kararını, kayyumun haklı, haksız olduğunu otuz bir Mart'ta halk kendi iradesiyle ortaya koymuştur. otuz bir Mart'ta halkın bu kayyum gaspına karşı nasıl bir demokratik tutum ortaya koyduğunu ve bu kayyum gasplarına karşı tutumunu, iradesini demokratik bir şekilde sandıkta ortaya koymuştur. Ama siz ısrarla burada yaşayan halkları, burada yaşayan halkın seçme ve seçilme hakkı olmadığını tırnak içerisinde sanki bu halk bu ülkeye ait değilmiş gibi bir pratik ortaya koymanız, koymanızın hiç kimseye bir faydası yok. Bu sekiz yıllık pratik bu anlayışın, bu hukuksuzluğun Türkiye'deki mevcut bütün sorunları daha da derinleştirdiğini, yoksulluğu, fakirliği daha da derinleştirdiğini hepimiz görüyoruz. Dolayısıyla biz yeniden tekrar Ne bu halka, ne bu ülkenin geleceğine hiçbir faydası olmayan bu tür halkın iradesine, hukuka, demokrasiye karşı gerçekleştirilen bu kayyum gasplarından bir an önce vazgeçilmesini ve halka ait olan belediyelerin, belediye meclislerinin yeniden halka teslim edilmesini bekliyoruz. Asla biz bu kayyum gasplarına halkın direkt olarak iradesine ve onuruna ve haysiyetine karşı gerçekleştirilen bu pratiği, bu gaspı asla kabul etmiyoruz. Reddediyoruz ve asla kabul etmeyeceğiz. Biz sonuna kadar demokrasiyi, halkımızın iradesini, halkımızın onurunu ve hukuku ve adaleti koruyacağımızı bir kez daha buradan ifade ediyoruz.
iki bin yirmi beş tarihinde yürürlüğe girer.
Bütçe kararnamesinin on birinci maddesini okunduğu şekliyle oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki bin yirmi beş mali yılı bütçesi geçti. Hayırlı olsun hepimize. E, bugünkü genel kurul gündemlerimiz de bitti. E, VASKİ Genel Kurulumuzu bitirdik. Öncelikle tüm arkadaşların emeklerine sağlık.
Bahse konu İlkbank kamu ve özel bankalarda faiz hariç iki yüz doksan üç milyon sekiz yüz kırk altı bin altı yüz yirmi beş Türk lirası sekiz kuruş tutarında kredi alınabilmesi ile ilgili gerekli.
E, biliyorsunuz e, VEDAŞ'a VASKİ'nin yüklü bir elektrik borcu var. E, maalesef e, daha önce de dile getirmiştik. Yani belediyenin, halkın kaynakları farklı resmi kurumlara peşkeş çekildiği sırada e, bu böyle yapıldığı sırada maalesef VEDAŞ borcu da ödenmemiş. Yani beş aylık VASKİ'nin borcu birikmiş. Biz Nisan'da başladığımızda yaklaşık yüz kırk milyon VASKİ'nin VEDAŞ'a birikmiş elektrik borcu vardı. Maalesef o kredi talebimize e, olumlu cevap alamadık bugüne kadar. Fakat işte bu kredi talebini yeniden güncelliyoruz. Yani bu yüz elli milyon borç iki yüz işte faiziyle beraber doksan üç milyona çıkmış. E, bunun bir şekilde ödenmesi gerekiyor VEDAŞ'a. Bu odur. O yetkinin VASKİ'ye, o garantörlüğün VASKİ'ye verilmesine yönelik. Oradan eğer olumlu bir kredi alırsak bunu VEDAŞ borcuna ödeyeceğiz. Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün İller Bankası Anonim Şirketi ile diğer kamu ve özel bankalardan faiz hariç iki yüz doksan üç milyon sekiz yüz kırk altı bin altı yüz yirmi beş nokta sıfır sekiz T L tutarında kredi kullanması için Van Büyükşehir Belediyesi'nin Garantörlük talebinin Plan ve Bütçe Komisyonu'na havalesini oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, bugünkü meclis gündemlerimizi bitirdik. Meclisin yarın yirmi dört Kasım iki bin yirmi dört saat onda toplanmasını oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.